Vatandaşların konforlu ve güvenli bir şekilde ilçeler arası seyahat etmelerini sağlamak adına projelerini sürdüren Hatay Büyükşehir Belediyesi, Arsuz ile İskenderun ilçesi arasında bulunan otoban kavşağında yeni bağlantı yolu açarak trafiğin rahatlamasını sağladı. Hatay Büyükşehir Belediyesi Yol Bakım ve Altyapı Koordinasyon Dairesi Başkanlığı ile Ulaşım Dairesi Başkanlığı deprem felaketi sonrasında nüfus artışının yaşandığı Arsuz'da ulaşımda yoğunluk yaşanan noktalarda trafiği rahatlatmak amacıyla çalışmalar gerçekleştiriyor. Ekipler Nardüzü Mahallesi E doksan Karayolu Otoban Kavşağı'nda özellikle sabah ve akşam saatleri ile hafta sonlarında Arsuz istikametinden gelen araçların yoğunluğu nedeniyle trafikte yaşanan aksamaları gidermek amacıyla yol genişletme çalışmaları gerçekleştirdi. Yolun genişletilmesinin ardından yolda asfalt serimi gerçekleştirildi. İl genelinde tespit edilen trafik sorunlarının giderilmesini hedefleyen Hatay Büyükşehir Belediyesi yetkilileri asfaltlama ve yol genişletme çalışmaları ile yolların daha modern bir hal alacağını belirtti.